Şimdi buraya sizlerin huzuruna Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i buraya davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Peygamberimizin sancaktarı Eyüp Sultan Hazretlerinin huzurundayız. Fetih duasının kabul edildiği topraklardayız. Semt-i Mukaddes'in, İstanbul'un kalbindeyiz. Bu sokaklar sabrı da bilir, zulme dayanmayı da bilir, şükretmeyi de bilir, direnmeyi de bilir. İçinde bulunduğumuz, Türkiye'nin içinde bulunduğu, partimizin içinde bulunduğu bu zorlu günlerde hepimizin gözünün kulağının orada olduğu, Filistin'de olduğu bir insanlık ayıbının, dramının, bir soykırımın yaşandığı Filistin'de, Gazze'de çarpan yürekler için bugün 56. buluşmamızı, 56. eylemimizi Eyüp Sultan'da Filistin için yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz pazar günü partimizin olağanüstü kongresi sırasında kürsüden bu toplantıya, bu eyleme, İsrail zulmüne karşı bu dayanışmaya sizleri Türk bayrakları ve Filistin bayraklarıyla davet ettiğimizde o sesi duyan, o davete icabet eden, bugün buraya koşan, biraz önce sizlere ayrı ayrı hitap eden Saadet Partisi'nin, Deva Partisi'nin ve Demokrat Parti'nin sayın genel başkanlarına, teşkilatlarına, üyelerine yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada olmasalar da dayanışmalarını ileten ve yürekleri burada olan İyi Parti'nin, Gelecek Partisi'nin, Yeniden Refah Partisi'nin, Türkiye İşçi Partisi'nin değerli genel başkanlarını saygıyla selamlıyoruz. Gönüllerimiz bir, yüreklerimiz bir.
Bugün buraya her hafta olduğu gibi koşup gelen siyasi partilere, sendikalara, derneklere ya da bu mücadeleyi bizimle birlikte vermek için koşup burayı dolduran bütün yüreklere minnettarım. Selamlıyorum onları. İyi ki varsınız. Bugün burada mazlumların yanında durmaya geldik. Haksızlığa, katliama, soykırıma itiraz etmeye geldik. Ve bugün buraya 710 gündür Gazze'de devlet eliyle yapılan bir soykırıma ve buna yol verenlere, göz yumanlara itiraz etmeye, tarih önünde, tarihin doğru tarafında olmaya, katliamın karşısında durmaya geldik. 65 bin çoğu çocuk ve kadın, 65 bin Filistinliyi katlettiler. 165 bin yaralı var, gazi var. O günden bugüne 147'si çocuk, 420 Filistinli açlıktan öldü. Birleşmiş Milletler kıtlık ilan etti. Giden insani yardımlara engel olanlar, yardım dağıtım sıralarında uzaktan keskin nişancılarla evladı için un bekleyen, yağ bekleyen annelere, babalara, gencecik evlatlara ateş açanlar var. Biz bu vicdansızlığa karşı buradan sesimizi yükseltmeye geldik. Sumud filosu onlarca gemiden oluşan gönüllülerin içinde bulduğu, aktivistlerin içinde olduğu Sumud filosu Gazze'ye doğru ilerliyor. Dün akşam Girit açıklarında saldırıya uğradı. Buradan Erdoğan'a, buradan bu ülkeyi yöneten herkese sesleniyoruz. Sumud insanlığın vicdanıdır. Sumud hepimizin vicdanıdır. O filoya sahip çıkın, o filoya destek olun, o filoyu koruyun ne olursa olsun.
Son dönem dünyadan yükselen tepkiler var. İngiltere'nin, Fransa'nın, Kanada'nın, Avustralya'nın son dönemde Filistin'i tanımaları son derece önemli. 150'den fazla ülke iki devletli çözümü savunmaya başladı. Bunun uluslararası alanda takipçisi olmak, bu çabaları yüreklendirmek ve Filistin için bunu en kararlı şekilde sürdürmek çok önemli. Ben görevde olduğum Sosyalist Enternasyonel'de, ikinci başkanlığını üstlendiğim Sosyalist Enternasyonel'de, Avrupa'da Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin sol sosyal demokrat partilerinin oluşturduğu Avrupa Sosyalist Partisi'nin PES'in kongrelerinde, liderler toplantılarında bugüne kadar olduğu gibi Ekim ayı boyunca da en üst düzeyde gayreti göstermeye, en doğru metinlerin ortaya çıkması, en katı yaptırımlar için mücadele vermeye devam edeceğiz. Filistinliler bizim kardeşimiz, onları yalnız bırakmayacağız. Peki bu yapılanlar dünyada 150 ülke buna karşı çıkıyorken kimden, nereden, nasıl cesaret alıyor İsrail? Buradaki cevabı aslında herkes biliyor. Netanyahu'ya savaş kahramanı diyen, Gazze'yi boşaltacağım, oralara oteller yapacağım, kumarhaneler yapacağım diyen ve esas niyeti Gazze'nin önündeki zengin hidrokarbon yataklarına çökmek olan Trump, İsrail'e yüz vermektedir, yol vermektedir. Bunu tespit etmeden, bunu cesaretle söylemeden Netanyahu'yla kayıkçı kavgası yapıp Trump'tan randevu dilenenler İsrail'in yaptığı zulme engel olamazlar. Filistin'in kardeşi olamazlar.
Sorumluluk anlayışı içinde 719 gündür iktidarı uyardık, uyarıyoruz. Ama bizi dinlemek yerine Türkiye kamuoyunu yanıltmayı, oyalamayı tercih ediyorlar. Biraz önce konuşan tüm genel başkanlar, bu meydana selamını yollayan herkes defalarca söyledi, söyledik, söyledik. İsrail'le ticareti kesin dedik. Yok dediler, inkar ettiler ama aylar sonra yaptıklarını kabul ettiler. 2024 yılında İsrail'le ticaret yok dedikleri yılda İsrail'in kayıtlarına göre İsrail'e en çok ihracat yapan 5. ülke Türkiye oldu. Onlar ticareti kesmek yerine ticareti protesto eden gençleri gözaltına aldılar. Filistin'e destek yürüyüşlerini yasakladılar. İl başkanlığımızın nehirden denize özgür Filistin yürüyüşlerine izin vermediler. Eğer Erdoğan ailesinden biri başvuruyorsa, AK Parti'ye yakın bir yapı başvuruyorsa yollar açık, meydanlar açık. Yeter ki onlar yasak savsın, günah çıkarsın. Gerçekten Filistin'in dostları yollara düşmek, meydanları doldurmak istediğinde Türk polisi eylemcilerin karşısına geçiyor. Buradan iktidarı uyarıyoruz. Filistin'in dostlarının değil, İsrail'in karşısına dikilin. İsrail'in karşısına. İsrail'e ticaretin tamamen kaldırılmasını ve ağır yaptırımlar getirilmesini öngören Bogota bildirgesi imzalandı. Bizimkiler bildirgeyi imzalamadan kaçtılar. Eleştirdik. TikTokçu Hakan Fidan dedi ki Özgür Özel Yunan tezlerini savunuyor. Biz eğer Bogota Anlaşması'nı imza atarsak Yunanistan'la deniz hukukunda geri düşeriz. Dedik ki kimi kandırıyorsun? Oraya bir şerh düşeceksin. Bu maddeye karşıyım diyeceksin. Filistin'in arkasında duracaksın.
Yukarıdan yukarıdan konuştular. Güya bizi iş bilmemekle suçladılar. Toplumun tepkisini görünce gittiler tıpış tıpış anlaşmayı imzaladılar. Buradan açıkça söylüyorum. Meclisi toplantıya çağırdık. Bütün muhalefet birlikte. Birlikte hareket ettik. Dedik gelin bakalım. Hep birlikte İsrail'in karşısında Filistin'e sahip çıkalım. Önerilerde bulunduk. En önemlisi tüm genel başkanlar hep birlikte Filistin'e destek için gidelim, Filistin'e ziyarette bulunalım, cesaret gösterelim, kararlılık gösterelim. Herkes kabul etti ama Erdoğan'dan yine tık yok. Yine tık yok. Filistin İzleme ve Destek Komisyonu kurulmasını önerdik. Yaklaşmadılar. Bakın Fransa ile Suudi Arabistan Birleşmiş Milletler toplantısının hemen öncesinde Filistin meselesine çözüm bulunması ve iki devletli çözümün hayata geçirilmesine yönelik bir konferansa öncülük etti. Türkiye'den de bunu beklerdik. Ancak Fransa'nın yaptığını, Suudi Arabistan'ın bile yaptığını yapmayacak bir pozisyonda kaldılar. İsrail'i uluslararası alanda meşrulaştıran hiçbir yapıda bunları kabul etmeyelim. Bunların uluslararası müsabakalara katılmalarına izin vermeyelim. Eğer onlar varsa biz gitmeyelim dedik, duymazdan geldiler. Ama o önerimizi duyan biri oldu. Dostumuz, değerli yoldaşımız Pedro Sanchez açıkladı. İsrail uluslararası hiçbir organizasyona gitmemelidir. 2026 Dünya Kupası'nda İsrail varsa İspanya yok dedi. Eğer Filistin'e destek vereceksen böyle kararlılıkla olur. Yaptırımlardan korkmadan olur. Trump'tan korkmadan olur. Trump dün Birleşmiş Milletler'de konuştu. Filistin'i tanıyan ülkelere tepki gösteriyor. Diyor ki bunlar Hamas'ın yaptıklarını ödüllendiriyorlar, yanlış yapıyorlar, onlara kızıyorum diyor. Ardından Erdoğan çıktı. Hepimiz döndük baktık. Hadi dedik, hadi bakalım ne diyeceksin. Tek kelime Trump'a eleştiri yok. Trump'a Trump'a bir kelime eleştiri yok. Tanıyan ülkelere kafa tutan Trump'a dönüp de bir şey söylemek yerine kendince hepimizin bildiği fotoğrafları oradan göstererek iktidar medyasının köpürtmeleriyle mış gibi yapıyorlar. İsrail'e karşı mış gibi yapılarak, Filistin dostuymuş gibi yapılarak savunulamaz. Cesaretle, kararlılıkla savunulur. Dün 8 Müslüman ülke ile Trump toplantı yaptı. Toplantı çıkışında Erdoğan'a sordular. Çok memnun kaldım dedi. Daha bu sözün mürekkebi kurumadan Gazze'ye yeni saldırı başladı. 30 masum insan öldü. Ben buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Çok memnun kaldığın toplantıdan dakikalar sonra 30 Filistinli katlediliyorsa bu memnuniyet niyedir? Orada alınan kararlar nedir? Trump'ın oyuncağı olmanın o toplantıya ana gündem diye Trump dönüyor, İsrail askerlerinin, esirlerin geri getirilmesini söylüyor. Açlığı, kıtlığı, öldürülen Filistinli bebeleri değil de İsrailli esirleri konuşmaya gitmiş oraya. Olacak iş değil. Niye böyle? Çünkü bir muhtaçlık ilişkisi içindeler. İç politikada Trump'ın desteğine muhtaçlık duruyor. Kurduğu ilişkide ilke yok, prensip yok. Maalesef karşılıklı çıkar ilişkileri var. Buradan Erdoğan'a soruyorum. Elbette başaramayacaksın ama diyelim ki başardın. Trump'ın desteğini aldın. Türkiye'de iktidarını sürdürdün. Filistinli 65 bin canın gitmesine değer mi senin iktidarın? Değer mi? Olmaz olsun öyle iktidar. Olmaz olsun öyle iktidar. Trump'tan randevu alabilmek için gizli gizli Trump'ın oğlunu İstanbul'da kabul etmeler. Onunla Boeing uçakları üzerinden pazarlık yapmalar. Onun üzerinden Amerika'da canlı yayında Boeing siparişi vermeye söz vermeleri. Bunlar inkar etti, Trump kabul etti. Hepimizin gözünün içine baka baka 50 milyar dolarlık siparişi randevu karşılığında verdiği yetmezmiş gibi dün akşam Trump'a jest olsun diye bir şey almadan sırf masaya otururken Amerikan mallarından vergileri kaldırdı. Cevizden bademe, pirinçten alkole, kömürden makyaj malzemesine, otomobile vergileri kaldırdı. Aynı gece Çin mallarına vergi getirdi. Trump'ı memnun etmek için hiçbir şey almadan masaya otururken Trump'a jest yapmak için 150 milyon dolar vergiden vazgeçti. Yoksulluğu milletin sırtına yükle, Trump'ın vergilerini sil. Emekliye zam yapma, Trump'tan vergi kaldır. Asgari ücrete zam yapma, Trump'ın vergilerini kaldır. ABD'nin menfaatlerine, Trump'ın hoşuna gidecek işlere, Türkiye'nin kaynaklarını çarçur etmekten geri durmayan Erdoğan, açıkça şunu söylüyorum. Randevu için paramızı harcadığın yetmedi, ülkenin itibarını da harcıyorsun. Dün Amerikan Dışişleri Bakanı çıktı. Erdoğan sadece şunu dedi diye, sadece şunu dedi diye. Amerikan Dışişleri Bakanı Erdoğan'ın Filistin meselesinde Trump savaşı bitirecekti, henüz bitiremedi dedi diye Amerikan televizyonuna Dışişleri Bakanı çıktı. Diyor ki kasıla kasıla, üstten üstten alay ederek bunlar böyledir. Konuşurlar, sonra da kapımıza dayanırlar. Erdoğan da bunlardan biri. Randevu için yalvarıyorlar. 5 dakika görüşmek, el sıkmak için yalvarıyorlar diyor. Erdoğan bu ülkede Cumhurbaşkanlığı makamını işgal ediyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanına bu lafı söyleyecek adamın alnını karışlarım, alnını karışlarım. Ama maalesef bunlardan yine tık yok. Bakın mevkidaşı TikTokçu Hakan ağzını açıp da bir kelime söylemedi Amerikan Dışişleri Bakanı'na. Ömer Çelik, kelli felli Ömer Çelik çıktı televizyonlar karşısına, Amerikan Dışişleri Bakanı'na konuşacağına Bu durumu eleştiren muhalefet milletvekillerine laf yetiştirmeye çalıştı. Ey Ömer Çelik, bulunduğunuz görevler gelir geçer ama Amerikan Dışişleri Bakanı Türkiye Cumhurbaşkanı'na bizden randevu dileniyorlar diyecek ve sen susacaksın. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Erdoğan'a son çağrımdır. Eyüp Sultan Meydanı'ndan son çağrımdır. Sana aptal olma diye mektup yazdı, sustun yuttun. Ekonominizi mahvederim diye tehdit etti, duymadın, sustun yuttun. Rahip Brunson'ı ver dedi, sen bizim papazı vermeden bu can bu bedende durdukça o rahip gitmeyecek dedin. Rahibi söktü aldı, Oval Ofis'te yanına kattı. Sena oradan alaycı gülüşlerle akıllı adam, rahibimi istedim hemen yolladı dedi. Bunların hepsinde sustun. Şimdi yarın Trump'ın karşısındasın. Trump'ın karşısına geç ve de ki ey Trump, Netanyahu senin dediğin gibi bir savaş kahramanı değil, savaş suçlusudur. İnsanlık suçu işliyor de. Amerikalı masumların eli, Amerika'dakilerin eline Filistinli masumların kanı bulaşıyor de. Gazze'de Gazze'yi boşaltacağım sözünü kabul etmiyorum. Katliamın da karşısındayım, tehcirin de karşısındayım de. De ki ona, Dışişleri Bakanı'nın ayağını denk alsın. O kim oluyor da öyle konuşuyor de. Bunları diyebilirsen Amerika dönüşü Esenboğa'da ana muhalefet lideri olarak seni karşılayacağım, seni tebrik edeceğim. Ama Ama biliyorum ki orada dik durmak yerine baş eğeceksin. Biliyorum ki kendi çıkarların için bu ülkeye yapılan bu saygısızlıklara sessiz kalacaksın. Yıllardır Filistin meselesi benim meselem diyorsun. Filistin hassasiyetim var diyorsun. Şimdi Filistin'i bırakmışsın. Trump'ın gözünün içine baygın baygın bakıyorsun. Buradan Türk milletine Erdoğan'ı İsrail'deki soykırıma yol açan, yol veren Trump'a teslim olan Erdoğan'ı şikayet ediyorum. Filistin Türkiye'nin meselesidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak 3. Genel Başkanımız, rahmetli Başbakanımız Karaoğlan Bülent Ecevit'in durduğu yerdeyiz. Yaser Arafat'ın koluna giren, elini tutan Bülent Ecevit'in durduğu yerdeyiz. Bak Erdoğan, sen milli görüş ceketini çıkardın gittin. Başkalarıyla birlikte oldun. Biz Necmettin Erbakan Hoca'nın oğluyla da geldiği siyasi partiyle de kol kola Filistin meselesinde yan yanayız. Bu cesareti gösteriyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının Filistin davasında durduğu yerdeyiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bilhassa şunun için teşekkür ediyorum. Ben ne yapabilirim diyorsunuz ya. Ben de size diyorum ya. Nereye çağrılırsanız oraya gidin. Sokaksa sokak, meydansa meydan, eylemse eylem. Bugün başka bir şey konuşmadan burada bu meydanda Filistin bayrakları elimizde toplandık. Çünkü gün Filistin'e sahip çıkma günüdür. 1969'da arkası dönük bir çocuk olarak resmedilen Hanzala hala o yaşındadır.
Hanzala o gündür bugündür yüzünü bize dönememiştir. Filistin'deki zulüm bitmemiştir. Ölen çocukların her birisi bugün yine Hanzala'dır. Cesur olun ki Hanzala yüzünü bize dönsün. Cesur olun ki bütün çocuklar kurtulsun, bütün zulümler bitsin. Türkiye'de de söylüyoruz, dünyadaki bütün mazlumlara da söylüyoruz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına. Kurtuluş yok. Filistin'de öldürülen, başından vurulan, daha sonra hep beraber Didim'de defnettiğimiz Ayşenur Ezgi Eygi kızımızı bir kez daha rahmetle anıyorum. Ailesini bu meydandan saygıyla selamlıyorum. Amerika'da tutuklanan, Türkiye'nin yalnız bıraktığı Rümeysa Öztürk kardeşim gibi dünya görüşleri ne olursa olsun, en soldan en sağdan, ama zulme direnenlere, mücadeleyi seçenlere ve zalimlerin karşısında cesaret gösterenlere selam olsun. Bugün burayı Türkiye'nin dört bir tarafındaki cezaevlerinde siyasi tutuklular, tutsaklar izliyor. Buradan siyasi görüşlerinden dolayı, mücadelelerinden dolayı cezaevlerinde tutulan tüm arkadaşlarımıza selam olsun. Her eylemde ışıklarımızı yakıp arkadaşlarımızı selamladık. Yiğidim aslanımı çaldık ve onları selamladık. Ancak bugün ışıklarımızı Filistin için yakıyoruz. Onlar da 12 metrelik hücrelerinden Filistin'le birlikte çarpıyor yürekleri. Yüksek müsaadelerinizle Genel Başkan